Selam Oğlak arkadaşlarım, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili Oğlaklar. Nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bir uzun sürenin ardından tekrar karşınızdayım. Sizlerden çok çok özür diliyorum. Biraz küçük bir rahatsızlık atlattım. Ardından da tatil yapayım derken ancak ancak şimdi karşınıza çıkabildim. İnşallah bir daha bu kadar uzun bir aramız olmaz diyorum. Böyle bir temenni içindeyim inşallah. Sizleri seviyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi sizler için Eylül ayı kahve falı, hemen tarotum burada, melek kartım da burada. Alanı kapatmaması için yan tarafa aldım. Sizleri seviyorum sevgili çalışkan oğlaklarım benim, güzel oğlaklarım, dürüst oğlaklarım benim. Güzel oğlaklarım için hemen başlıyorum. Şöyle yapıyorum ve bakayım neler neler çıkmış benim sevgili oğlak arkadaşlarım için. Hmm, iki tane yolunuz tertemiz. Evet, iki tane tertemiz karşılıklı ama diğerlerinde de temizlik var, merak etmeyin. Bir tane sıkıntılı yolunuz var. O sıkıntılı yolun üstünde kara bulut oluşmuş. Özellikle de bayanlarda bu. Hmm, bayanlarda ama merak etmeyin, aslında sizin çok güzel bir yeşermiş muradınız var. Sevgili oğlak bayanları, yeşermiş muradınızın üstünde kara bulut oluşmuş. Bu kara bulutu atmanız lazım. Biraz da kafayı boşaltırsanız iyi olur diye düşünüyorum. Kafada bitirin. Bazı şeyleri kafada bitirin. Olumsuz düşünmeyin, tamam. Yeşermeler meydana gelmiş. Çok güzel muradınız var. Oğlak bayanları, özellikle genç kızlar, genç bayanlar, sizlere söylüyorum. Çok güzel yurt içi, yurt dışı iletişimler, yolculuklarınız çıkmış, taşınmalar çıkmış sizlerde bol bol taşınmalarınız çıkmış, ikiz bebekler çıkmış hamile bayanlarımız için. Çok güzel tertemiz doğumlarınızı yapıyorsunuz. Güzel şeyler meydana getireceksiniz. Küçük küçük balıklarınız var. Çok kısmetlisiniz. Eylül ayı içerisinde sevgili oğlakçıklarım, dürüst oğlaklarım benim. Ve hatta öyle bir şey ki bakın. Yollar dışarıya taşmış, dışarıya tertemiz. Nereye gitmek istiyorsanız, taşınmak mı istiyorsunuz? Taşının. Tertemiz. Yurt dışına mı gideceksiniz? Hiç tedirgin olmayın. Gidin tertemiz. Baştan biraz baştan biraz karanlık gibi dursa da yan tarafta tertemiz. Hemen yan tarafında tertemiz çıkmış. Önemli olan sonudur zaten, başı değil. Başta biraz bizi bazı şeyler tedirgin yapabilir ama daha sonrası tertemiz, dışarıya bile taşmış. Tertemiz tertemiz. İş görüşmeleri, aşk görüşmeleri, e, sosyal her türlü görüşmeleriniz ne olursa olsun koronavirüsünün dışında tabii sosyal mesafemizi koruyarak her şey tertemiz görülmekte. Gönül rahatlığıyla yolculuklarınıza gidip gelebilirsiniz sevgili oğlak arkadaşlarım benim. Gelelim iş hayatınıza. İş hayatınız biraz evet karışık görülüyor ama Biraz da sıkıntılı. yüzde ellisi sıkıntılı, yüzde ellisi güç bende diyor. Güç bende. Tamam. Güç sizde, yüzde elliniz süper, yüzde elliniz biraz sıkıntılı. Olabilir, o da normal. Daha sonrasında kader çarkınız dönmeye başlamış zaten sizin. Şans çarkınız dönmeye başlayacak. on gün sonra Eylül'ün onuncu günün itibariyle kader çarkınız sizin dönmeye başlıyor sevgili arkadaşlarım. Evliler zafer yapıyorsunuz. Karşılıklı kutlama içindesiniz. Eşlerinizle yüzde yetmişinizde bu şekil çıkmış. Çok güzel. Harikasınız, süpersiniz canlarım benim. Evet, sizde adak kabulü olmamış. Buraya gelene kadar birçok burcumda adak kabulleri meydana gelmişti. Ama sizde bu meydana gelmemiş gibi. Neyse, önümüzdeki aya bakacağız inşallah. Ağacınız var ama muradınız var sizin. Sizde adak yok ama murat var. Murada birileri murada erecek. Sevgili oğlaklarım benim, murada ereceksiniz. Bekarlar, bir şeylere sıkılmışsınız, bir şeylere arkanızı dönmüşsünüz. Bir yerde sıkılmış ağacın altında oturuyorsunuz. Bence bunlara hiç gerek yok. Kalkın, kalkın, canlanın. Ne gerek var bütün bunlara? Rüzgar gibi estiriyorsunuz bazı şeyleri. Biraz da sorumluluktan kaçanlar var. Sizde, size de aynı şekliyle sorumluluktan kaçanlar var. Siz de aynı şekliyle hayatın yükünden yorulmuşsunuz da. Sorumluluktan siz de kaçmak istiyorsunuz. Bir yerde korku içindesiniz sevgili arkadaşlarım. Acaba kazandığımı kaybeder miyim diye. Hayır, hayır, kaybetmiyorsunuz. Haberlere sadece biraz dikkat edin. Haberleşmelerde, e, haberleşmelerde yalan dolan biraz fazla olacak sizde. Bu Eylül ayı içerisinde çok haberleşmeleriniz var sevgili arkadaşlarım. Aldığınız haberler biraz yalanlı dolanlı haberler olacak. Öyle çok fazla da itibar etmeyin aldığınız haberlere. Tamam, sizi çünkü ikilemde bırakacak. Acaba doğru mu yalan mı? Ya benim bu aldığım, Allah Allah, duyduğum şey acaba doğru mu yalan mı? Sizi biraz ikilemde bırakacak. Eylül ayı içerisinde duyduğunuz herhangi bir şey sizi ikilemde bırakacak. İnanmayın. Yalan. Çoğu yalan. Tamam, benden söylemesi çoğu yalan. Zaten siz de onu bir süre sonra fark edeceksiniz yalan olduğunu. Çoğu yani, çoğu, hepsini demiyorum da şimdi. yüzde yetmiş beş seksen civarı yalan. Onun dışındakiler doğru. Evet sevgili arkadaşlarım, güzel insanlar. Sinsi düşmanınız var sevgili arkadaşlarım. Yılan kıvrılmış sinsi. Sinsi düşmanınız var. Düşmana dikkat edin. Hırsızlara karşı dikkatli olun. Şansınız var. Küçük küçük balıklarınız var. Küçük çaplı girişler çıkışlar var. Kısmetleriniz de var. Yok değil. Taşınmalarınız da meydana gelmiş. Kredi borcu olan arkadaşlarım, kredi borcundan bayağı bir dengeyi yitirmişsiniz. Bir şeyler artık bitsin de yeniye geçelim diyen sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım var ama bir anda olmuyor. Bir anda olmuyor. Yüzde otuzunuza yardım eli uzanacak. İnşallah o sizsinizdir. Sevgili arkadaşım, yüzde otuzunuza yardım eli uzanacak. Başarıyla yardım edecekler. İnanın, başarıyla diyorum bakın. Yani sizi yükten kurtaracaklar. Bu patronunuz olabilir, sizi seven bir arkadaşınız, dostunuz olabilir, akrabanız olabilir, aile büyükleriniz olabilir. Bir şekilde sizlere yardımcı olacaklar yüzde otuzunuza. Ortak nokta anlaşmalarınız var, iletişimleriniz çok fazla, çok güzel, köklü kuruluşunuz var. Sadece aylık olarak biraz bir melankoli durumları var benim sevgili oğlak arkadaşlarımda. Ay başını ben getirebilir miyim, getiremez miyim gibi. Ayağımızı yorgana göre uzatırsak sıkıntı olmaz. Çünkü Eylül ayı malumunuz okulların açılma ayı. Değil mi? Okullar açılıyor. E, masraflar da artacak doğal olarak. Ayağımızda yorgana göre uzattığımız takdirde sabırla güç elde edeceksiniz. Hiç merak etmeyin sevgili oğlaklar. Sağlık olarak fena değilsiniz. Fena yok. Fena değilsiniz. Orta boyutsunuz. Orta boyut. Neymiş? Fena değilsiniz. Dört dörtlük sağlık var mı zaten? Yok. Ben bile rahatsızlandım da iki üç ay dört ay çekim yapamadım. Tatile verdim kendimi biraz toparlanayım diye. Dört dörtlük sağlık yok. Orta boyutsunuz. Şimdi diyemem ki yüzde yüz sağlıklısınız. Diyemem. Bu yalan olur. Yüzde yüz hasta mısınız? Tabii ki de değil. Orta boyut. Bazı oğlak arkadaşımın başı ağrıyor. Bazısının midesi ağrıyor. Bazısının eli ayağı ağrıyor. Kolu bacağı ağrıyor. Bel fıtığı, bilmem ne, kalp rahatsızlığı. Orta boyut. İş hayatı biraz sıkıntılı. Çünkü yüzde ellisi sıkıntılı. Yüzde ellisi de başarılı. Tıpkı burada söylediğim gibi. Aynen o. Aynen bu başarı, para işlerinde başarı demektir. Bu da sıkıntılı arkadaşlarım. Ah benim fal, benim zaten kahvemle tarotum. Bakın gözünüzün önünde açıyorum. Benim zaten kahvemle tarotum başa baş giderler. İnanın aynen o. Yüzde ellisi sıkıntılı, yüzde ellisi başarılı. Yok. yüz tane insanın yüzü de rahat olacak diye bir şey yok. Herkesin hayatı, kaderi bir değil ki. Herkesin kaderi bir değil. Bugün gülersin, yarın diğer oğlak ağlar. Bugün başka bir oğlak güler. Bu iş bu. Bu iş bu. Bugün hepimiz gülemeyiz. Mümkün değil. Herkesin yaşantısı farklı.
Şimdi ne yapıyoruz? Aşk hayatı. Aşk hayatınızda yenilenme var. Kurak topraklarınıza yağmurlar yağmaya başladı. Güzellikler geliyor. Bolluk, bereket, huzur geliyor. Huzur. Aşk hayatınıza huzur geliyor. Biraz mücadele istiyor. Mücadele. Aranız mı bozuk? Korku yok. Eşlerinizle, sevgilinizle veya yalnızsınız, dulsunuz. Doğru insanı bulamayacağınıza dair korkularınız var. Korku yok. Biraz mücadele et. Ardından görüyorsunuz bakın. Biraz mücadelenin ardından bakın. Doyum, verim. Verim de sivri dilli olmayacaksın diyor. Sivri dilli olmak yok diyor. Sivri dilli olmadığın takdirde güç sizin diyor. Güç sizin. Onu da bırakalım size. Güç sizin. İşte bu. Sevgili oğlaklarım benim. Şimdi sağlık. İşte bu karamsarlığımız var değil mi? Karamsar olmayacağız. Düzenli olarak rahatsızlığımız her neyse canlanacağız. Mikroplara karşı kılıcımızı da kaldıracağız, canlanacağız. Kendimize geleceğiz. Hemen ne yapıyoruz? Düzenli olarak hastaneye, doktora gideceğiz. Şengül anlatır ama sizi tedavi edemez. Düzenli olarak bir şeyleri gizemde bırakmıyoruz. Gizlilikte bırakmayacağız. Doğru hastaneye, doktora. Doktor ne tedavi verdiyse, ne önerdiyse düzenli olarak yerine getireceğiz. Getirdiğimiz takdirde tamam, güç sizde. Tamam mı sevgili oğlak arkadaşlarım? Hadi bakalım. İşte bu. Dileğin oldu diyor. Fincanda çıkmadı ama melek ben diyor veriyorum. Sevgili oğlakların da diyor dileği oldu. Ada olmadıysa dileği oldu diyor. İşte bu. Hadi bakalım. Yüreğindeki gerçekleşti. Bunu bil sevgili oğlak. Yüreğindeki gerçekleşmiş. Bunu bil yeter diyor. Tamam, hadi bakalım. Evet sevgili oğlak arkadaşlarım. Eylül ayı kahve falı, tarot, melek kartı açılımımızın sonuna geldik. Genel yorumdu. Sonuna geldik. Bir sonraki açılımlarımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kocaman da öpüyorum. Hadi bay.